Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Ben Farmasi Müdürü Müge Engin. Bugün sizlerle farmasinin en çok satılan ve en çok talep gören ürünlerinden bir tanesi olan hindiba kahveden bahsedeceğim. Nedir, nasıl kullanılır, içerisinde neler vardır, ne gibi problemlere iyi gelir? Gelin birlikte bunlara bir göz atalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hindiba kahve arkadaşlar, biz genellikle yani kullanıcılar zayıflamak için kullanıyorlar ama şişkinliği giderir, gaz problemlerinizi, kabızlık gibi sorunlarınız varsa onlara çok iyi gelir. Sindirim sistemini düzenler, bağışıklığınızı güçlendirir. İçerisinde kalsiyum, magnezyum, demir, çinko gibi vitaminler var. Bu yüzden sizi gıda takviyesi olarak açısından da besler. Ve arkadaşlar günde 2 kere kullanabilirsiniz. Sabah ve akşam olmak üzere sıcak bir suya şu şekilde şaseler var. Şaşeleri açıp boşaltabilirsiniz. İsterseniz şeker kullanın, isterseniz süt tozu kullanın. Bu tamamen size bağlı. Dediğim gibi bu şase şeklinde, bu kaç gram? İçerisinde 16 adet şase var bunun içerisinde. Bir de hindiba kahvenin de 100 gram olanı var. İsterseniz büyüğünü de tercih edebilirsiniz. Bu şu anda katalogda 18 TL'ye satılmakta ve biz girişimcilere, yeni üyelere olsun indirim şifrenizi aldığınızda 12 TL ya da 13 TL gibi bir rakama size gelmekte. Güzel bir ürün, çok talep gören bir ürün. Zayıflamak için kullanacaksanız da çok etkili. Ben tavsiye ediyorum. Günde dediğim gibi 2 bardak fincan içebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Hamileler ve emzirenler içinse bir hekime ya da doktorlarına başvurmalarını ben öneriyorum. Bu şekilde arkadaşlar, üyeliğimiz ücretsiz, satış zorunluluğumuz yok. Kendi ihtiyaçlarınızı %40 indirimle bile alabilmek için farmasiye üye olabilirsiniz. Hiçbir zararı yok, size herhangi bir mali yük getirisi yok. Dediğim gibi açıklama kısmında referans linkim olacaktır. Linkime tıklayıp indirim şifrenizi alabilirsiniz ve güvenli sitemizden alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Eğer ben formu dolduramam diyorsanız da oraya telefon numaramı bırakacağım. Telefon numarasından da bana 7/24 her zaman ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beni izlemeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.